Fil nedir? Vaktiyle Hint diyarına giden yabancılar filin nasıl bir hayvan olduğunu merak ederlerdi. Bunu bilen Hintliler bir gün koca bir fili karanlık bir ahıra kapadılar. Meraklı yabancılara, fili merak edenler, onun nasıl bir hayvan olduğunu öğrenmek isteyenler ahıra girsinler. Fili el yordamıyla incelesinler. Sonra çıkıp neye benzediğini anlatsınlar, dedi. Fili görmek için yüzlerce adam ahırın önüne gitti, sıraya girdi. En öndeki adam filin yanına gitti. İçerisi çok karanlık olduğu için göz gözü görmüyordu. Ellerini uzattı. Filin hortumuna dokundu, dışarı çıktı. Oradakiler, fil nasıl bir şeymiş, anlayabildin mi, dediler. Adam, fil denilen şeyi abartmışlar. Bildiğimiz oluktan bir farkı yok, dedi. Bir başka adam ahıra girdi. Karanlıkta filin kuyruklarına dokundu. Dışarıya çıktığında, fil nasıl bir hayvanmış, anlayabildin mi, diye sordular. Adam, fil dedikleri şey yelpazeye benziyor, diye cevap verdi. Bir başkası girdi bu sefer. Filin ayaklarına dokundu. Dışarı çıktı. Meraklılardan biri, fil neye benziyor, anlayabildin mi, diye sordu. Adam, fil kalın bir direğe benziyor, dedi. Derken bir başkası da girdi ahıra. Elini filin sırtına dokundurdu. Dışarıya çıktığında insanlar, fil neye benziyordu, anlayabildin mi, dediler. Adam, fil bir padişah tahtına benziyor, diye karşılık verdi. Böylece kim filin neresini tutuyorsa fili öyle sandı. Dışarıya çıktığında da fili öyle tarif etti. Her birinin anlattığı başkaydı. Kimsenin dediği birbirini tutmuyordu. Fakat hiçbiri bir mum yakıp fili gözleriyle görmeyi akıl edemedi. Eğer mum yakıp fili görseydiler, her bir fili aynı şekilde tarif edeceklerdi. Cahilin aklı ancak bu kadar çalışır. Gözü yerine eliyle görmeye kalkışır.